Can Yayınları'na ait birkaç tane seri olduğundan bahsetmiştim. Can Klasikler var. Can Yayınları'nın kendi kitapları var. Bir de yan yayın evleri var, Mundi gibi. Burada da Can Miras, Rüyada Terakki ve Medeniyeti İslamiye'yi Rüyet, Mustafa Nazım Erzurumi'nin Molla Davutzade kitabı Can Yayınları'na ait. Arkasındaki yorumları okumakta yarar var diye düşünüyorum. Rüyada Terakki ve Medeniyet-i İslamiye-i Rüyet tahayyül ettiği ideal toplumu ince ve hayli ilginç ayrıntılarla betimleyen, bugünden o güne nasıl ulaşıldığını, ulaşılacağını açıklama çabası gösteren, yazıldığı dönemde görülmemiş kimi uygulamaları ayrıntılandıran ve okurlarında böyle bir toplum yaratma yönünde arzu uyandırma kaygısı güden bir eser ve bu yönleriyle döneminde yazılan benzer eserler arasında en ütopik anlatılarda bulunan anlatılardan biri olarak nitelendirilebilir demiş Engin Kılıç. İlgilenmekte yarar var. Hashtaglerimizde edebiyatımızın mirası, ütopya, gelecek, modern Osmanlı, teknoloji, bilim kurgu.